Merhaba, ben Edip. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi müjde. Karadeniz'de gaz bulduk. Ee, Ayasofya ile çıkarılan milli ve dini gaz yetmemiş. <laughs> Onun için bir hava gazı çıkarmak gerekiyordu. Milli gaz, dini gaz, hava gazı. Bu iktidarın yaptığı on dokuz yıl oldu ve son yılları inşallah. on dokuz yılda sürekli gaz çıkarıyorlar. Hatırlıyor musunuz? Daha önce Avrupa topluluğu gazı vardı. O gazı veriyorlardı, o müjdeyi veriyorlardı. O Avrupa topluluğuna ha katıldık ha katılacağız. Ve onun için coşuyorlardı, manşetler atıyorlardı. Liderimiz falan, nihayet Avrupa'ya katılacağız. Ondan sonra ondan vazgeçildi. <laughs> Şeye, Suriye'den bir sürü gaz çıkarıldı. Şam'da namaz kılacağız gazı verildi. <laughs> İnanamıyorum. O gaz da sonunda çıktı. <laughs> üç beş milyon <laughs> Suriyeli mülteci olarak çıktı. <laughs> Barış gazı çıkacaktı. <laughs> İşte Kürtlerle barış yapıyoruz falan filan. <laughs> Sonunda M H P faşist bir partiyle <laughs> iktidar gazı haline dönüştü. Türkçe olimpiyatları gazı veriliyordu bir ara, hatırlıyor musunuz? Müjde, dünyayı fethediyoruz. Dünyanın birçok ülkelerine Türkçeyi öğretiyoruz falan filan. Fethullah Efendi Hazretleri falan o gazı veriyorlardı, hatırlıyor musunuz? Ondan sonra o da çıktı. FETÖ örgütü <laughs> olarak çıktı. <laughs> İnanamıyorum, ne gazlar. <laughs> Ya geçmişte verilen bor, bir ara bor madeni vardı değil mi? Hatırlıyor musun? E şimdi hatırlıyorum, bu sonradan baktım bazı makalelere, yedi sekiz kere hava gazı çıkarmışlar, müjdesini çıkarmışlar. Daha önce kömür müjdesi, işte falanca yerde kömür bulduk, büyük Türkiye değişecek falan. Ondan sonra petrol buluyorlardı. Bir ara bor gazı hikayeleri, onun üzerine bir sürü efsaneler ürettiler, palavralar. sekiz tane şey etmişler, müjde vermişler. Yani her enerji bakanı bu yalanı atıyor ortaya. Ya Allah aşkına bir şeyler üretin. Hani işte hazine bulduk falan filan diye değil. Yani bütün bunlar uyduruk şeyler ya. Halkı doyurmaz bu. Hani gaz bulsanız da sonunda yandaşlar yiyecek bunu. Yağma ve talan eden bir çete var. Ama yani halk öylesine aptallaştırılmış ki gazla, <laughs> gaz çıkararak, gaz yedirilerek halk aptallaştırılmış. Halk derken tabii ki bunu yüzde kırk diyorum. Yani Türkiye'nin yüzde kırkı, yani bayrak sallasan, mushaf sallasan her pisliği yer, her şeyi yapar, her yalanı yer. Böylesine bir şey. Allah sabır versin.
Yani komedi, trajikomedi. Bir bakıyorum müjde veriyor sanki ne yapmış. E bunun gibi yedi sekiz kere aynı yalanı atmışsın be kardeşim ya. Hala yiyor musun bunu ya? Neyse. Allah sabır versin ama inşallah bitecek. Yani bu reayaya rağmen inşallah bu iktidar bitecek inşallah. Selam.